Siyasetçi bir konuğumuz bizlerle birlikte. Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili Zorlu Töre'yi ağırlıyoruz. Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir cümle kullandın, hemen ona cevap vereyim. Yani siyasetçi bir kimlik dedin ama ben önce Türk milliyetçisiyim ve Türk milletinin ve Kıbrıs Türk halkının milli menfaatleri neyi gerektirirse onu yaparım.
Verin.
Siyaset yapmam. Kıvırma yok. Siyasetin içerisinde çok kıvırma var. Sağa sola yatma vardır. Yan gelme vardır. Sinde gulle geçsin diye şeyler vardır, davranışlar var. Ben onu yapmıyorum.
Siz siyasetçi...
Milli menfaatler neyse, neyi gerektiriyorsa benim siyasetim onun üzerine kuruludur. Yani beni resmi politikalar ilgilendirmiyor. Yani resmi diplomatik bir takım şeyler, açıklamalar, konuşmalar beni şey etmiyor, bağlamıyor.
Tamam, siz o zaman milliyetçi...
Ben milli dava neyi gerektirir, milli politikalar ne olmalıdır, onun üzerinde konuşurum, yorum yaparım.
Tamam, milliyetçi başlığının altına koyalım o zaman sizi. Çok hızlı başladınız Sayın Töre.
Yani koyabilirsiniz. Ben zaten söylüyorum. Ben milletvekiliyim ama Türk milletinin vekiliyim. Lefkoşa milletvekiliyim. Kıbrıs Türk halkının milletvekiliyim. Ama onun ötesinde de adı üstünde milletvekiliyim. O millet de Türk milletidir. Dolayısıyla ben o mihver üzerinde politika yapmayı daha fazla çalışıyorum, gayret ediyorum. Elbette birinci görevim benim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının menfaatlerini, çıkarlarını, milli davasını Türk milletiyle birlikte savunmak. Ekonomik durumu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sosyal durumu vurgulamak. Ama adı üstünde milletin vekiliyim. O millet de Türk milleti.